Kalem ihtiyaçlarını karşıladık mı Rüya? Bak bakalım şimdi bir tane uğur böcekli aldık. Tut anneciğim sen.
İki tane uğur böcekli.
Ondan sonra pembe var. İki tane uğur böcekli var. Ondan sonra bak ben şu şeyleri çok sevdim. Bir tane şu kırmızıdan aldık. Bu ne?
Kitap yapmayı
Kitap yapmaya mı? Ne kitabı anneciğim? Yok anneciğim onu bırak.
Tane daha kalem.
Aa, Rüzgar kalem almış. Oğlum bunlara ihtiyacımız yok ki bizim. Rüyacığım sen bu kalemlerini al, elindekini bırak lütfen. Şimdi bir de Rüya, Rüzgar'a söz vermiştik bir konuyla ilgili, hatırlıyor musun?
Anne kadar onu da tut.
Bunları ver bana, bunlara ihtiyacımız yok. Senin başka bir şeye ihtiyacın var. Sen daha yazı yazamıyorsun.
Tamam.
Evet ama bunlar hamur değil. Sanat kili. Gel biz hamur alalım. Kil bu.
Yo, onlar hamur arası.
Hayır bunlar hamur arası ne ya?
Hamur arası. Hamur arası.
Aa Rüya bunlar ne?
Postişler.
Postitler. Postiş değil anneciğim. Postiş saç. Peki fiyatına bak bakalım, uygun bir şeyse alabilirsin belki. Onlar hamur değil, hiç alakası yok. Hamurların nerede oldu?
37
37 mi? Gerçekten mi?
37.7.
Oo, 37 lira mı oldu postitler? Bence kalsın anneciğim, kalsın, <laughs> boş ver bunu.
Neden?
Şimdi.
Şuna
Aa, basmalı kalemler de varmış. Rüya sınıfınızda basmalı kalemle yazı yazan var mı?
basmalı kalem.
Böyle kalemlerle yani.
Yok. Ama bu da kalem baba.
Yok mu? <gasps> Kalemim düştü. Hangisi? Kesin benim seçtiklerimden biri gitti. Kesin bilerek gönderdin onu. Değil mi? Senin seçtiğin mi? Hayır, benim seçtiğim yeşil yok. Bakalım aşağı iyi gitmiş o. Öbür taraftan yeniden al o zaman, yapacak bir şey yok. Kırılırım valla. Rüzgar sen o kalemleri bırak da başka bir şey diyeceğim sana. Bunlar uç. Rüzgar bunlar da kalemle bir şey söyleyeceğim. Abiye git. Abi hamur nerede de ya da ablaya git sor. Oyun hamuru istiyorum ben de. Gel bakalım. Hı. Oraya girmek yok. Oraya girmek yok. Orada sor. Merhaba de. Merhaba de.
Yapma.
Oyun hamurları nerede de? Oraya girmeden ama.
Oyun hamurları hemen bu koridorda, ileride sağda.
Duydun mu ablayı? Neredeymiş? Dön bana. İleride sağda dedi. Gel bakalım. Buradan girin. İleride sağda. Oyun hamurları arayalım. Sorduğumuz her şeyde ileride sağda diyorlar. Aa burada. Ama Play-Doh yok.
Burada, burada.
Let's alırız.
Ben burada, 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 burada.
Hayır, bunlar çok çabuk bozuluyor. Evet ama Rüzgar bunlar çok çabuk bozuluyor. Ben sana başka yerden alsam olur mu?
Burada.
Ya vallahi çok çabuk bozuluyor bunlar.
Buna olur mu?
Ben sana sonra alayım anneciğim, olur mu? Tamam, bir tane ondan alalım. Oyun hamuru gibi bir tane Rüzgar'a. Rüzgar aradığımızı bulamadık. Hadi gidelim anneciğim.
Rüzgar, Rüya'nın kalemlerinin parasını sen mi ödeyeceksin? Dur dur çıkma, daha parasını ödemedik. Rüya'ya kalem aldık ya, gel. Rüya getir anneciğim kalemlerini. Ablaya ödeme yapalım. Aa ne kadar değişik kalem. Değil mi? Aa, Rüya peki başka bir ihtiyacın var mı? Silgi falan? Bak tabii. Ya ablaya sormamız lazım onu. Rüya silgi falan, silgin var değil mi anneciğim? Peki tamam. Biz sadece bu kalemleri alıyoruz. Arkadaşlar siz bu arada basmalı kalem kullanıyor musunuz okulda? Yoksa kurşun kalemi kullanıyorsunuz? Yorumlarda yazın.
Anne bana bak.
Neymiş anneciğim o?
Anne bunu alıyoruz değil mi?
Hayır anneciğim, koy onu.